Merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yıl Tapkın'dan kamera arkası Yeni bölüm görüntüleri geldi. Afra Saracoğlu, Mert Ramazan Demir'i görüyorsunuz arkadaşlar. Kamera arkası işte görüntüleri, sızak ana sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. kanala abone olup bildirim zilini aktif edene zaten tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elinde geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden hala kanala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı belirtiyorum. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan haberdar olun arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Biz é daquilo mais seco não